Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar kendi hesabıma çok büyük bir zarar vereceğim. Biliyorsunuz elit level yapmak kartları gerçekten çok zor. Ve ben bir şekilde topladım bu elit levellerle aynayı elit level yapıyorum. Evet, içim yanıyor bunu yaparken ama güzel bir video içeriği olsun diye bunu yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi 15 level oldu, elit level oldu benim aynam. Şimdi hazırsınız, Mega Şövalye'de elit level yapıyorum. Çok zor toplanıyor ya bunlar. Evet, bundan sonra 16 seviye Mega Şövalye atabilirim. Gördüğünüz gibi altında ücretsizmiş, yani ücretsiz yükseltebiliyormuşuz. Öyle kandırıyorlar bizi. Evet, destemiz hazır. Başlayalım. Evet, 16 seviye Mega Şövalye atmak için sabırsızlanıyorum şu anda. Hatta ilk Mega Şövalyemizi sol tarafta kullandık. Rakip 4 iksir attığı için şu anki Mega Şövalyem 3 iksire denk geldi. Dolayısıyla bir de atak yapacak 3 iksir attığım Mega Şövalye. Sonrasında 16 seviye Mega Şövalye geliyor. Ana kulesini açacak muhtemelen, evet. Evet, iyi bir oyuncu var karşımızda. Bravo dedim ama 16 seviye Mega Şövalye yiyeceksin şimdi. <laughs> Emoji atmak dışında hiçbir şey yapamıyor. Ne yapacaksın? Bence güçlü madenci atacak, o yüzden onu eritmemiz lazım silahşörle. 16 seviye Mega Şövalye eritir bence. Evet, DS'sini biliyordum. Eritecek. Ciddi misin? Çok vuruyor, çok canı var. Harika bir hayalet attım goblinler için. İksiri yok arkadaşlar. Evet, harika bir hasar çıkardık. Yani ben hiç beklemiyordum Mega Şövalye'min güçlü madenci öldürmesini, sonra atağa çıkmasını. Çok garip bir şey yaşandı orada ya. Bir daha atayım da görsün o 16 seviye Mega Şövalye'yi. İnanılmaz gıcık bir şey ya rakip için. Evet, ilk Mega Şövalyemiz hayırlı olsun. İlkinden korkmasın, sakin olsun, ikincisinden korksun bence. Umarım saldırmaz ki aynalısını atabileyim. Ne yapacaksın? Bir saniye, arka arkaya atsam nasıl olur Mega Şövalyeleri? İki tane Mega Şövalye. Biri 15, biri 16 seviye. Ne yapacaksın? Tomruğum hazır güçlü madencisi için. Güçlü madenci nerede? 16 seviyesi öldürebilir mi? 3 tane kule vuracak bir de. Pardon, 2 tane vuruyor. Öldürebilir mi? Hakikaten öldürdü. Bu canavar gibi bir şey ya. Kule zıpla. Ah be. Ama bir sefer tutacak, ben inanıyorum. Hemen top dikelim. Bu arada evrimli iskeletler de bonus videoda. Beklenmedik bir şey bekliyorum onlardan. Yine ilk Mega Şövalyemi gönderdim. Bu arada arkadaşlar Mega Şövalye'nin nasıl oynandığının sırrını size söyleyeyim bilmeyenler için. Öyle Mid Ladder'daki gibi oynanmıyor. Yakın menzil kartını takip ediyorsunuz. Oh, iki tane Mega Şövalye. <laughs> Biri 15, biri 16 seviye. Hemen alev topuyla öldürelim onu. Evrimli iskeletler geldi. Güçlü madenci tutamaz onları, tutamaz.
Bir tane daha Mega Şövalye. Şaka gibi. Hala yaşıyor. Kuleye zıplıyor. Evrim isketler. Maçı kazandık. Ah be garibim. Hiçbir şey de yapamıyor. 3 taç çekti evrim isketler. Arkadaşlar bu çok fazla vuruyor. Çok canı var, anlamadım. Evet, ikinci maçımızdayız. Yine arkadaşlar hayalet atayım. Ben Mega Şövalye destelerinde en çok Kraliyet Hayaletini beğeniyorum. Çünkü Kraliyet Hayaleti tamamen rakibin yakın menziline çıkartmaya yönelik bir kart. Dolayısıyla Mega Şövalye'nin şansını çok arttırıyor. Rakibimiz Dev Goblin kullanmış, güncelleme sonrasında yani önümüzdeki sezonda bayağı çalışacak Dev Goblin gibi geliyor bana. Evet, Mega Şövalye yutacak, sonra atağa çıkacak onu. Kıvılcım beni bozdu. Ben bu adama nasıl 2-3 tane Mega Şövalye atacağım şimdi? Neyse önemli değil, yolunu buluruz. Arkadan silahşörü bırakmak zorunda kaldım çünkü diğer kartları hiç mantıklı değil. Güzel, Mega Şövalye zıpladı, mahvedecek o Kıvılcım'ı. Harika. 15 seviyede güçlüymüş ki. 16 seviye gerek yok. Oo, Kıvılcım'ı boşu boşuna korudu. Tüm iksirini kullanmaya devam ediyor. Sen onlarla uğraş, ben de arkadan Mega Şövalye ile çıkayım. Oh, bütün iksirini bitiriyor. Bir daha Hayalet Kulesi'ne vuracak. Mega Şövalye ile çıkma vakti. Hatta o kadar kârdayım ki bence yeni Mega Şövalye'yi atabilirim. Hatta tersi mi atsam acaba? Bir bekliyorum arkadaşlar. Bir tepki vermesini bekleyeceğim. Muhtemelen Dev Goblin'e çekebilir öbür tarafa doğru. Başka bir seçeneği var mı? Oo tamam, hemen attım 16 seviye Mega Şövalye'yi. Adam öldüremeyecek ki. Zaten iksir yok, bir de hasar vuran kartı yok şu anda. Oh. İzleyin arkadaşlar, 16 seviye Mega Şövalye. Ne yapacaksın? Mantıklı olan, evet, şöyle bir tomruğu atalım. Elit Barbar atacağını biliyordum ama Mega Şövalye hepsini halletti. Cidden savunmayı başardı mı? Vay be. Oo, Mega Şövalye zıplayamadı bile. Adam Elit Barbarları böldü. Ona rağmen öldürdü Mega Şövalye. Neyse. <laughs> Binamı kurdum şöyle. Kıvılcımı alev topu atabiliriz arkadaşlar. Destemiz hızlı ya, yenisini kolay döndürürüz. Silah şöyle uzaktan halletmek zorundayım gibi duruyor. Evet, çifte Mega Şövalye yapmak istiyorum yine ama önümüzde savunmamız gereken bir atak var. Hatta 16 seviye silahşör nasıl olur? Şu an başka bir video konseptine geçtim. <laughs> Mega Şövalye atmak zorundayım. 16 seviye silahşör ölmüyor. Bu da iyiymiş. Evet, başka hangi 16 seviyeyi görmek istersiniz arkadaşlar, söylersiniz bana. 16 seviye elit barbarlar da yapabilirim. Güzel. Güzel.
Ya arkadaşlar Mega Şövalye'yi adamın kulesine götürtemiyorum. Gerçekten sıkıntı. Şimdi hemen Mega Şövalye ile tanklayalım. Evrimli iskeletler gelmiş ama Mega Şövalye'yi önce kullanmak istiyorum aynayla. Terse basalım arkadaşlar. Sonrasında evrimlileri ortadan bölelim. Hani bir tarafa büyü atabilsin, diğer taraf çalışsın diye. Hadi evrimli iskeletler, siz çoğalırsınız zaten. Hadi vur. Ah be, öldü. Bir tane kaldı Leri. Bir tane Leri var orada. Bir iskelet. Türeyin. Türeyin. Ah be, nasıl öldü? Ben 3 taş bekliyordum. Evet, köprüden Mega Şövalye attım iksir yok diye. Bir an heyecanlanmıştım ya. Gene mi evrimli iskeletler bitirecek diye. Bu yapılacak hata mı? Evet, bitti arkadaşlar. <laughs> Bu maçta da çalıştı Mega Şövalye. Bu arada atak kartım yok ha. Evet, son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son maçımızdayız. Bu arada arkadaşlar like sayısı azaldı. Yani beni desteklemek için like bırakırsanız çok mutlu olurum. Hedefimiz fazla olmasın, yapabileceğimiz bir şey olsun. Bugünkü hedefimiz lütfen 7000 like olsun. Çok mutlu olurum yaparsak. Goblin kulübesi nerf yediği için alev topu atarken hiç korkmuyorum. Çünkü içinden bir tane küçük goblin çıkıyor. İskeletlerle çekelim. Kocaman Mega Şövalye'yi burada kullanmak istemiyorum tabii ki de. Aynayı da kullanmak istemiyorum. 16 seviye Mega Şövalye için saklıyorum. Top atacağım mecbur. Güzel, top boşa gitmedi. En azından yavru ejderin bir iki tane vuruşunu tanklayacak diyecektim. Bütün iksirini köprüden attığı için ben de kraliyet hayaletini köprüden attım. Hasar yemeği göze alarak silahşör bıraktım burada. Silahşör bayağı çalışacak. Madenciyle savundu orada hayaleti bir şekilde iksiri yetti. Şu anlık iyi gidiyoruz. Silahşör her şeyi halleder. <laughs> Oh, bir de zehir attı, inanmıyorum. Arkadaşlar CRL'de yaptığımız hata vardı ya. Hani büyük büyüyü kullanmak 1x'te. Adam onu yaptı. Ve bakın nasıl cezalandırıyorum. Siz de rakiplerinizi böyle cezalandırın arkadaşlar. Evrimi barbarları 16 seviye Mega Şövalye yutar. Arkadaşlar üstüne atmak yerine dışına atıyorum Mega Şövalye'yi. Böyle daha çok vuruyor diye biliyorum. Evet, böyle daha kolay eritiyor. Of, çok iyi ya. Arkadaşlar galiba Mega Şövalye'yi övmeden <laughs> video yapamayacağım. Aha, iksiri bitirdi. Aha, çok vuruyor. Kule alacak. Kule alacak. Çok iyi. İskeletler atalım şöyle. Topun canını korumam lazımdı yavru ejder için. O yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla top attım. Yetiş. Tamam. Arkadaşlar son bir dakika kaldı.
Evet arkadaşlar, 16 seviye Mega Şövalye hakkında fikrim. Yani tabii ki de nooblar savunamaz aynalı Mega Şövalye'yi ama bizim seviyemizdeki oyuncular yani kupada falan çok rahat savunurlar. Dolayısıyla eğer alt kupalarla oynuyorsanız taktiğiniz tutabilir. Evet, değişik bir defans yapacağım şimdi. 16 seviye silahşör yanına silahşörler atacağım. <laughs> Hazır mısınız? 3 silahşör yapıyorum ama ikisi 16 seviye, bir tanesi 15 seviye. Şu defansa bakın arkadaşlar. İnanılmaz ya. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şöyle bir evrim iskeletleri salıvereyim. Belki 3 taç çekerler. İksiri yok, <laughs> iksiri yok. <laughs> Evrimli iskeletler işi bitiriyor ve evet, buradan kurtaramaz. Büyü atmadıkça küçük büyü. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka bir gün saat 17'de görüşmek üzere. Çıkmadan beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.